Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugün P U B G'de ambar atacağız. Yine P U B G videosu açacağım. Ne zamandır video atmıyordum. Ee, takip etmeyi unutmayın. otuz bir abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Mermi nerede? Kendileri bugün ayımıyorlar. İpneler önce gidip meti bırak. Tamam. Lan başlamışız bile. Beni geç attı oyun. Oha. Oğlum benim M dört hassasiyetler bu değil ki ya. Oyunun bu kend... Aha. Ölmüyor lan. Neredesin? Lan öl artık. Ölmüyor ya. Arkadaşlar yani oyuna daha yeni başladık. Kötü oynarsam aldırış etmeyin. Böyle gide gide. Ya. Oğlum bir şeyi ayarlıyordum. Bir bekleseydiniz ya. Hay sizin ben. Abi bir şeyi ayarlamaya çalışıyorum şu anda. Hah. Tam lazerde bu. Hiç kilim yok şu anda. Çok iyi. A F M mi o? Tamam aldım A F M'yi. Gelmediler hala. Lan elimi bekleyerek bekleyerek vurdum bu arada. Ya. Of. Dayı sana ne oluyor? Ay! Ne oluyor lan? Dayı sen ne yaptın? Lan ilk önce ben sıktım. Bekle bekle o. Relax olun. Yüz, aha. Al artık. Oğlum adamı dür adamın canı yok vallahi ya. Adamı dürbünsüz vuruyordum bir de. Göster kafanı. Bekle bomba atacağım.
Tutar mı o? Tutmadı. Bekle, diğeri tepeden çıkıyor. Oha ya. Is, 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 is. Bunu sorgulamayacağım. dört x spray. Çok iyi. Nerede orada? Oradan geliyor. Öldük ya. En azından yedi killimiz var. Bekle, çevirdik lan. Oyuna geç girmeme rağmen. Çok da geç girmedim de. Oo! üç kişi varmış lan. Nerede nerede? Ne yapıyorsun lan sen? Allah'tan fark ettik he. Ya dayı her taraftan çıkıyorlar. Bu ne ya? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndük. Oğlum birisini öldürdüm de diğeri çıktı. Arada arkadaşlar bir önceki P U B G videomda herkes birileri bana sallamış. Kardeşim adam akıllı söyleyeyim, ben de geleyim sizle V S'ye. Çoğunuzu gördüm görmedim sanmayın. Adam akıllı söyleseniz V S gelecektim. Zaten daha hesabı yeni açtım. V S gelemiyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, dediğim gibi herkes bana sallamış kardeşim. Zaten hesabı yeni açtım. O yüzden V S atamayacağım yani. Salak salak da sallamayın yani. Lan ay M dördü niye aldın? Heh. Şimdi mermiyi bir doldurak. <clears throat> Bir dakika. Evet arkadaşlar. Aha. Gördüm birini sanki. Ay! Baba şarkı yaptı. Ülkeyi salladı. Bir tane daha açacağım. <clears throat> M V P benim. Oh. Kim bana istek yolladı lan? Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Başlayalım. Oh. Ah. Yani siz isteyenlerle oynayabilirim de yani V S atamam çünkü hesabı daha yeni açtım. M dördü falan açamıyorum yani, daha kasıyorum. <clears throat> Hadi başlayalım. <clears throat> Şunları bir alalım. Mermiyi de aldık. Çantayı da atak bari. Sırt çantasında yer kalmadı diyor. Lazer. Tak. Neredesiniz baba siz? Ya bunlar nerede? Çıktım oyunda. Ha, oyunda varmış lan. Lan abi çalmayın kilimi işte ya. Oha! Arkamdan çıktı. Oğlum bir kilimiz var, takım arkadaşlarım sakin olsun biraz. Bak şöyle bir bomba attık, tutar mı? Yok, tutmadı. Burada burada burada. Tam gitti A V M. Ver şunu. Neredesiniz? Üçüncü şahısta vuruş gelir mi? Üçüncü şahısta vuruş. Lan nasıl değmedi o mermi? Oha. Oğlum buna nasıl mermi değmiyor ya? Nasıl değmedi? İki kırmızı hemen toparlanmamız lazım. Şöyle yolladık. Tam lazer takıldı zaten. Bomba mı tuttu bak? Ha yok, tutmamış. Oğlum tamam lan, bizim takım ne oldu böyle? Öküz gibi saldırdılar. Tabii sen bir öl. Aa. Eee, aa kör ettiler. Lan oraya sıkmayacağım. Ah! Oğlum bunlar çıkmış ya. Sağlam da oynayamıyorlar ki. Baksana. Canım bir adam beni vuramıyor. Nereden geliyorsunuz? E-Spor Gaming, E-Spor Gaming, E-Spor Gaming. Ben yakın mesafe niye dürbün açtım hiç bilmiyorum. <laughs> Abi hiç sarmıyor ki şu anda. Neyse başarım. Oraya doğru bir bomba yolladım. Hadi tutsun lan artık bir tane bombam. Aa lan kendi takım arkadaşımı mı öldürdüm ben? Abi adam öldür diye sandım.
Tam bir kişi de öldü. Tam biri gitti. Ah! Tövbe estağfurullah. Bomba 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 bomba. Tutar mı o bomba? Tutar mı tutar mı? Orada birisi varsa tabii. Tutmadı. E, neredesiniz? E-spor Gaming, E-spor Gaming, E-spor, E-spor, E-spor. Çok iyi ya. E-sporcuyuz. Of. Bunlar bot zaten. Ne e-sporcusu? Ah. Hadi son vuruş benden gelsin. Lan öldüremedim ha. Nasıl son darbeyi? kırk bir olması lazım oğlum, bu ne? Ve de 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 de. Oo, benmişim. on on on. Uf, bir dakika. Oğlum otuz sekiz oluyor lan. Nasıl oldu hiç anlamadım. Bir dakika, kaç olmuş? Tamam. Bir maç atar mıyız? Evet. Arkadaşlar şu ödülleri alayım hemen. Galiba bir maç daha atsak yetişmez. Bir tane daha çekeyim o zaman şimdi. Bay bay arkadaşlar. Bir tane daha çekeceğim şimdi. Hoşçakalın, hoşçakalın ve bay bay.